Hazreti Mevlana'nın düğün gecesi olarak adlandırdığı Yaradan'a kavuşma zamanını unutmayan İzmirliler Şebi Arus törenlerini Bayraklı'ya taşıdı. yedi yüz otuz dokuzuncu Vuslat Yıl dönümünde duygu dolu anlar yaşandı.
İçin kendilerini buraya davet ediyorum.
Bayraklı Halk Eğitim Merkezi ve Bayraklı Kaymakamlığı'nın ortaklaşa düzenlediği anma gecesiyle Mevlana bir kez daha ölümsüzleşti. Tepekule Kongre ve Sergi Merkezi'nde düzenlenen Şebi Arus etkinliğine ilgi oldukça yoğundu.
Hazreti Mevlana'nın yedi yüz otuz ikinci yıl dönümü nedeniyle bir Şebi Arus gecesi yapalım dedik. Tabii İzmir'de çok yaygın olarak yapılmıyor. Özellikle halk eğitim merkezlerinde biz bir başlangıç yapalım dedik. Bu arada belki kusurlarımız olabilir ama gelecek yıllarda bunu da daha da güzel yapacağımıza inanıyoruz.
Hazreti Mevlana'nın Yaradan'a kavuştuğu için düğün günü olarak adlandırdığı yedi yüz otuz dokuzuncu ölüm yıl dönümünü hatırlatan Mustafa Çelikkaya, farklı seslerin ortak bir armonide buluşması gerektiğini söyledi.
Türkiye e, demokratik bir toplum, demokratik bir hukuk devleti, multikültürel bir toplum. Bu toplum içerisinde herkes kendi yerini bulması gerekiyor. Yani farklı seslerin ortak bir şekilde dönüşmesi gerekiyor. Ki biliyorsunuz Hazreti Mevlana'nın temel ilkesi insan ve sevgi. Eğer ve insan ve sevgi ise bütün kitleler tarafından da temel slogan bu olması gerekiyor. Ve biz insanları bu sloganla birleştirmek için böyle bir etkinliğe yer verdik.
Keşke birbirlerimizi Hazreti Mevlana gibi hoş görebilsek, değil mi? Sevgili